Evet, şimdi kalktık. Saat 8 gibi bir şey. Kahvaltı edip dershaneye gideceğiz.
Evet, dershaneye geldim. Hızlı Rengin son kalan denemesini çözeceğim. Türkçe denemesini. Şurada son 12. zaten. Bakalım kaç gelecek. Evet, Türkçe denememiz bitti. 33 doğru, 7 yanlışımız var. 31,25 net yapar. 3 tane yanlış zaten dil bilgisinden, bir tane yazım yanlışından. Şimdi sıra geldi matematik denemesi çözmeye. Evet, matematik denemesine başlamıştım demiştim önceki saniyelerde. Şimdi denemeyi biraz yaptım, kontrol ettim falan. Birazcık ara verdim gibi bir şey oldu. Deneme aslında öğlen başlamıştım. Öğleden sonra kontrol ettim. 27 doğru, 9 yanlış, 4 tane de boşum var. Yani 25 net yapıyor. Çok iyi değil. Hatta hiç iyi değil. İlk denemesi çünkü. Çok garip saçma sapan hatalarım var. Normalde deneme videolarıma baktıysanız eğer geometriyi ben ya bir yanlış ya da iki yanlış yaparım. Burada 5 doğru 5 yanlışım var. Zaten 9 yanlışımın 5'i geometriden geldi. Bunu öğlene yakın bir zaman zarfında çözdüm. Tam aç olduğum bir zamana denk geldi muhtemelen. Ondan dolayı yanlışım çok geldi. Bundan sonra da TYT biyolojiye devam edeceğim. Hücre. Hücre işte organeller, cart curt, onları çözeceğim. Bakalım. Görüşürüz.
Evet, eve geldim şu an. Saat 10.30 gibi falan. Son olarak TYT biyoloji. Bunu çözüp yatacağım. Artık bugünlük bu kadar yeter.